Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Sony A altı bin üç yüz inceleme videosuyla karşınızdayız. Karşınızdayız. Ondan önce sizden süper bir like bekliyorum. Kanala abone değilsiniz, abone olun ve başlayalım. Şimdi ilk olarak Sony A, bu Sony A altı bin üç yüz dönebilen ekranı var. Her şeyi anlatacağım. Burada e, bataryası A P S C bata-, bataryası, şu an burada görmüş olduğunuz gibi A P S C batarya. Makinenin zaten kendisi A P S C, A P S C bataryası olduğu için ilk, ilk burada H D M I olarak iki tane H D M I girişi var. Şöyle göstereyim. Böyle H D M I'leri var ya, bir de mikrofon girişi şurada. Hani istediğiniz bir tane mikrofonu takabiliyorsunuz ama mikrofon takarken, e, hani pil de lazım, mikrofon pili, yani mikrofonların içlerinde piller oluyor ya, onlardan lazım. Çünkü makineden, e, çekemiyor. Yerleşik, e, A altı bin üç yüzün yerleşik bir flaşı var burada. Burada bir düğme var, ona basınca böyle yerleşik flaşı al-, açılıyor. E, flash desteği var. Hani Sony, e, tepe flash destekleri var. Vizörü var. E, başka burada on off tuşları var. E, makinede iki tane özelleştirebileceğiniz tuşlar var. C bir, C iki. Benim C iki silme tuşu. C bir, e, hani netleme noktalarına gidiyor falan. Burada vizörün netlik ayarını yapabileceğiniz şuradaki bir çark var. Ben oraya çok dokunmuyorum. Ee, başka hani içlerine böyle kartlar girebiliyor. Özellikle Sony kartlara tam uyumlu. Bazı Sony kartlara tam uyumlu. Burada menü tuşları var. A F, M F var. Normalde altı bin dört yüzün göz netlemesi var ama bu makine A altı bin üç yüzde de göz netlemesi var. Bayağı kişi bilmiyor ama, e, siz menüden ayarlayabiliyorsunuz onu. Buna, e, bunun versiyon güncellemesi yeni iki nokta bir çıktı. Yani yeni demeyeyim, be-, bir beş üç iki yıl önce versiyon güncellemesi çıktı. on sekiz yüz otuz beş milimetrelik lense destek sağladı. Buradan diyaframı ayarlayabiliyoruz ya da lensinizde diyafram şeyi varsa, böyle lensten yapılanlardan varsa gerek yok ama buradan yapılabiliyor. Burada manuel mod var. Enstantane ayarlayabiliyorsunuz S'te. A'da diyafram, program auto P. Bu otomatik.
Bunun ben de ne olduğunu bilmiyorum. Şu panorama, bu video, bu iki tane şeyi de siz kendiniz özelleştirebilirsiniz. Ekranı böyle L C D ekran. Böyle dönebiliyor. Kayıt düğmesi tam olarak burada. Bir de böyle şeyler var. Böyle oluyor. yirmi dört nokta iki megapiksellik C M O S sensör. Burada bir tane C M O S sensörümüz var. Ee, C M O S sensörle beraber kalmamış, elli bir bin iki yüz, iki yüz I S O'lara kadar çıkıyor. yüz I S O, e, en az yüz I S O'ya çıkıyor. Şu an kaydettiğim kam-, kaydettiğim kamera seksen I S O'ya kadar çıkabiliyor en az. Ee, en fazla bunda bir, bin I S O'da kumlanmaya artık başlıyor. iki binlerde, üç bin iki yüzde birazcık fazla kumlanma oluyor. Crop sensör olduğu için, e, I S O'larda da sıkıntı olabiliyor biraz. Bugünlük bu makineyi tanıttım. Ha, bir de saniyede on bir F P S çekim yapabiliyor. RAW formatı var. dört K fotoğraf, fotoğraf ve video çekebiliyor dört K. Ee, dört K kaç oluyor? yüz M video çekebiliyor. Bugün, e, anlatacaklarım bunlar. Hepinize hoşça kal ve bay bay. Tamam.